Selçuklu Belediyesi tarafından SİLLE Mahallesi'nde tarihe vefa kapsamında bölgenin tarihi yapısını koruyarak hayata geçirilecek olan Kapalı Otopark, Karma Yapılar ve Meydan Düzenlemesi projesinin yapım çalışmaları devam ediyor. 2024 yılı içerisinde tamamlanması planlanan Kapalı Otopark, Karma Yapılar ve Meydan Düzenlemesi projesi 35 adet konut, 24 adet ticari donatı, 9 adet sosyal ve kültürel donatı, belediye hizmet binası, sağlık tesisi, 200 araç kapasiteli kapalı otopark ve 4734 metrekare yeşil alan çalışmasından oluşuyor. Selçuklu Belediyesi'nin binlerce yıllık tarihi mirası yeniden canlandırmak ve Sille'yi Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri haline getirmek için uzun yıllardır geniş kapsamlı çalışmalar yürütüldüğünü belirten Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, çalışma alanımız içerisinde tarihi ve kültürel değerleriyle SİLLE önemli yer tutuyor. Çünkü SİLLE bizim göz bebeğimiz ve buradaki turizmin gelişmesi noktasında hassasiyetimizi sürdüreceğiz. Bugüne kadar yaptığımız yoğun çalışmalar neticesinde SİLLE, Konya'nın cazibe merkezi haline geldi ve gelmeye devam edecek. SİLLE başta olmak üzere ilçemizin her noktasında bulunan kültürel ve tarihi mirasımızı yeniden canlandırıp gelecek nesillere aktarmak adına çalışmalarımızı sürdüreceğiz ifadelerini kullandı.